Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu video çözümlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün ünitemiz Canlılar Dünyası. Konumuz ise canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması. Hazırsanız hemen başlayalım. Aşağıdaki grafik sistematik birimler ile bu birimlerde bulunan canlıların ortak özellik sayısı arasındaki ilişkiyi göstermektedir. Buna göre numaralandırılmış birimlerle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Biz biliyoruz ki ortak özellik türden aleme doğru gidildikçe azalır. O zaman burada en fazla ortak özellik sayısına sahip beş numaralı sınıflandırma birimi tür olmalı. Daha sonra cins, familya, takım, sınıf, şube ve alemi de bu şekilde yerleştirebiliriz. Peki şıklara bakalım. Canlı çeşitliliğinin en fazla olduğu birim altıdır. altıya alem demiştik. Biz canlı çeşitliliğinin türden aleme doğru gidildikçe arttığını biliyoruz. Doğal olarak en fazla canlı çeşitliliği alemde bulunacak. Bu ifade doğru. B şıkkına bakıyorum. Aynı ailede yer alan canlıların birlikte bulunduğu birimler bir, üç, altı ve yedi olarak verilmiş. Sağ tarafa birimleri sırasıyla yazalım. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube ve alem. Aynı ailede yer alır denildiğine göre aynı familyada yer aldığından bahsedilmiş. Aynı familyada yer alan canlılar tabii ki alemden familyaya doğru tüm bu birimlerde beraber bulunurlar. Aynı alem, aynı şube, aynı sınıf ve aynı takımda bulunmaları söz konusu. Aynı familyada bulunan iki canlının farklı şubelerde ya da farklı sınıflarda olma ihtimali tabii ki söz konusu değil. Peki aynı familyada dediğine göre bire takım demiştik. Aynı takımda bulunurlar. Doğru. üçe şube dedik. Aynı şubede bulunduklarını söyledik. altıya alem, yediye ise sınıf dedik. Tabii ki tamamı bu birimlerde beraber bulunacaklar. Bu ifade de doğru bir ifade. C şıkkına bakıyorum. İkili adlandırmada birinci kelimesi aynı olan canlıların bulunduğu birim cins olarak verilmiş. Binomiyal adlandırmada yani türlerin isimlendirilmesinde iki isim kullandığımız, iki kelime kullandığımızı biliyoruz. Örnek verecek olursak Morus alba. Birinci isim cins adıdır. İkinci isim tanımlayıcı addır. İkisi beraber tür adını oluşturur. Ve ilk isimler cins adı olduğuna göre ilk kelimeleri, birinci kelimeleri aynı olan canlılar tabii ki aynı cinste bulunacaklar. Bu ifade de doğru bir ifade. D şıkkına bakıyorum. Çiftleştiğinde verimli döl oluşturan canlıların bulunduğu birim tabii ki tür olmalı. beşe biz de tür demiştik. Doğru bir ifade oldu. Son olarak E şıkkında embriyonik dönemde özellikleri ilk ortaya çıkan birim sorulmuş. Embriyonik dönemde özellikleri ilk ortaya çıkan birim tabii ki alemdir. Son ortaya çıkan birim ise türdür. Burada iki yani familya denilmiş. Tabii ki yanlış bir ifade. Biz de yanlış olan ifadeyi arıyorduk. Öyleyse aradığımız cevap E şıkkında. Daha fazla soru çözümü için beğenip takip etmeyi unutmayın.